Değerli arkadaşlarım merhabalar. Baba Dersleri hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün sizlere güzel bir e, parabol, hatta türev kullanabile, türev kullanabileceğim bir parabol sorusu çözeceğim. Güzel bir soru arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen soruyu okuyup çözmeye başlayalım. Yukarıda dik koordinat düzleminde fx ve gx parabolleri birim kareler üzerindeki O ve A noktalarına kesişmektedir. Fx ve gx fonksiyonları birim karelere sırasıyla B ve C noktalarında teğettir. Fx ve gx fonksiyonlarına x eşittir üç apsisli noktalarından çizilen teğetlerin eğimleri çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bana fx ve gx'in neyi lazım? Ee, bu parabollerin denklemi lazım. Çünkü x eşittir üç apsisli noktanın teğeti nedir? Oradaki çizilen teğetin eğimi nedir? Bu parabollerin birinci türevinde x yerine üç yazacağım. Bulduğum sonuç buradaki teğetlerin eğimini verir. Şimdi nasıl bulacağım? Bakın birim kare demesi benim işime yaradı. bir, iki. Şurası iki ise bak B'yi bulalım mesela. B'nin apsisi neymiş? Tepe noktasının koordinatlarını buluyorum. Dikkat edin. Apsisimiz iki. bir, iki. Dolayısıyla ordinatımız iki. C'miz de üç. Yani bir, iki, ikiye üç. Şimdi arkadaşlar fx'i yazayım önce. Fx dediğim değer. Önce normal formülümüzü bir hatırlayalım. Tepe noktasının koordinatları bilinen parabolün denklemi nasıl yazıyorduk? A çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazıyorduk. Yazalım şimdi. Fx eşittir a çarpı x eksi r'miz ne? iki. X eksi ikinin karesi artı iki gelir. Tamam. Buradan a'yı bulabilirim. Nasıl bulurum? Bakın parabollerin ikisi de sıfıra sıfır noktasından geçiyor. Yani x yerine sıfır yazarsam y'miz de sıfır olur. sıfır eşittir a çarpı sıfır eksi ikinin karesi yani dört yapar. dört artı iki. E buradan dört tane a eşittir eksi iki. A'mız ne gelir arkadaşlar? Eksi bir bölü iki gelir. Tamam mı? Şimdi yerine yazdığımız zaman fx parabolünün denklemi eksi bir bölü iki çarpı x eksi ikinin karesi artı iki gelir. Şimdi bir de gx'i bulalım. Aynı yöntemle. Gx eşittir a çarpı x eksi ikinin karesi artı üç. Hemen sıfıra sıfır noktasından geçtiği için sıfır eşittir a çarpı sıfır eksi iki dört, sıfır eksi iki eksi iki eksi ikinin karesi dört. dört artı üç. Yani bu durumda arkadaşlar a'mız ne gelir? Eksi üç bölü dört gelir. Şimdi düzenliyorum. Gx parabolünün denklemini. Eksi üç bölü dört çarpı x eksi ikinin karesi artı üç şeklinde bulurum. Şimdi bunların birinci türevlerini alıp x yerine üç yazacağım ve eğimlerini bulacağım. Sonra da bulduğum sonuçları birbirine çarpacağım. Evet. Şimdi birinci türevini yapıyorum. F türev x eşittir. Şimdi hemen üstün önüne attım. Eksi bir bölü iki dediğim. Şimdi içinin türevini almam lazım. X eksi ikinin türevi nedir? birdir. Yazmama gerek yok. Ah, ikinin türevi nedir? sıfırdır. Onu da yazmama gerek yok. Budur yani arkadaşlar. İkiler birbirini götürür. Eksi bir gelir. E ben buna eğim bir diyeyim, tamam mı? Devam ediyorum şimdi. G'nin türevini bulalım. G türev x eşittir.
E, iki çarpı eksi üç bölü dört çarpı içinin türevi birdir yazmama gerek yok. üçün türevi sıfırdır, onu da yazmama gerek yok. Eşittir. Ne geldi? ikiye böldüm, ikiye böldüm iki. Eksi üç bölü iki geldi. Bu da nedir arkadaşlar? Eğim iki. Eğim bir çarpı eğim iki istiyor benden. Eğim bir çarpı eğim iki nedir? Eksi bir çarpı eksi bir çarpı eksi üç bölü ikiden cevabımız ne gelir arkadaşlar? üç bölü iki C şıkkı gelir. Evet değerli arkadaşlarım, umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.